Bismillahirrahmanirrahim. Vel Kur'anil Mecid. Ulu Kur'an'a yemin ederim. Ey kurban olduğum. Şanlı Kur'an, şerefli Kur'an. Onu inkar edenden daha şerefsiz var mıdır? Onun şeriatına karşı gelen, onun kanununu inkar eden, onun hükmüne itiraz eden, hırsızın kolu kesilemezmiş. Efendim şeriat bizi geri edermiş. 20. asırda efendim Kur'an'ın hükümleri geçerli değilmiş, kaldırılmış. He? Seni yaradan seni ortadan kaldıracak, sen merak etme sen. Sen ne konuşuyorsun sen? O dilleri sana veren Allah, tükürük bezlerini çalıştırmasa, dilini kurutsa nasıl konuşacaktın bu lafı? Buldun ıslak tükürük bezlerin çalışıyor, dilin ıslak yerdedir, tır tır konuşuyorsun. Rabbin de diyor ki konuş bakalım, cehenneme kadar yolun var. Nasıl olsa seni kaçıracak değilim, konuş. Aldın kağıdı kalem eline yazıyorsun. Nereye şeriatın aleyhine? Yaz bakalım. Aleyhine fermanını yaz bakalım. Yarın ahirette ondan tutuklanacaksın. Ya. Ulu Kur'an, şerefli Kur'an, yüce kitabımız elhamdülillah. Biz onun hizmetçileriyiz. Allah hizmetimizi kabul etsin. Ben bendeyi Kur'an eğer candarem. Ne güzel dedi Mevlana. Ben bu can bedende oldukça, ruh tende oldukça Kur'an'ın kölesiyim elhamdülillah. Allah başka köleliklerden uzak eylesin. Kur'an'ın dışındaki düzme düzenlerin köleliğinden kurtar bu milleti ya Rabbi. Bu millet hangi batılların köleliğine düştüyse hürriyetine kurtar bu milleti ya Rabbi. Hürriyete çıkar bu millete, hürriyet verildi zannediyorlar. Bu karılar çırılçıplak sokakta dolaşıyorlar. Desen onlara ki şeriatı ister misin? Aman istemem, şeriat bizim bacağımızı örter. Biz çıplak gezeceğiz, hürriyet var. Bilmiyorlar ebedi cehenneme ineceklerini, kazan gibi kaynayacaklar. Ey gidi. Ne büyük köle ettiler onları, ateşe köle ettiler onları ama anlamıyorlar, yanlış anlıyorlar, ters görüyorlar, duymadılar, hakikati duyurulmadılar. Biz de onları davet etmedik, kimseyi bu yola getirmedik, kendi kendimizi oyalanıp oyalanıyoruz. Biz de mesul oluyoruz. Bu Kur'an'dan insan mahrum olur. Bir insan Kur'an'dan nasibini alsın için her şeyimizi versek azdır. Bir insan Kur'an'a gelsin, dinini duysun. Kur'an dinlemeyen dinini bilemez arkadaş. Nereden öğrenecek? Gazeteden mi öğrenecek? Vel Kur'an'ül Mecid. Şanlı şerefli Kur'an'ıma yemin ederim. Ya Rabbi Kur'an'ı bizim nazarımızda, gözümüzde, gönlümüzde en şerefli eyle Ya Rabbi. Kur'an'dan daha kıymetli, daha şerefli hiçbir düzen, nizam, kitap gösterme bize Ya Rabbi. Çok dua edelim çünkü bizde sakatlık var. Biz besmelesiz kitaplara verdiğimiz kıymeti Kur'an'a vermedik. Vermiyoruz. Niçin vermiyoruz? Bakın çocuklarımızı nereye yolluyoruz? Kaç tanemiz Kur'an'a yolluyoruz, kaç tanemiz maymundan türediği öğrenmeye yolluyoruz?
Çıktı meydana işte. Çıktı meydana. Hepinizin işi gücü oğlum, kızım, karnende sakın zayıf gelmesin, notun kırık olmasın, bir daha seni aynı sınıfı sana okutamam, beni masrafa sokma, sınıfını geç, ister gavur ol ister Müslüman, kimse aradığı yok. Kuran biliyor musun? Ehli sünnet misin? İtikadın düzgün müdür? Şeriata inanıyor musun? İşte görüyorsunuz. Nasıl yolluyorlar besmelesiz kitapları okumaya çocuklarını? Kran tuvalet değil mi? Çantalar o biçim, kolalı gömlekler, efendim yakalar, şunlar bunlar. Camiye yolluyor çocuk, bir ayağında terlik var, bir ayağı çıplak. Elinde bir elif bağ, önü yırtık, arkası yırtık. Dostlar alışverişte görsün. Nasıl olsa Kuran geçerli değil. Haşa ve kella. Ah Kuran bilenlere bir maaş bağlasalardı, Kuran bilenler rütbede, kademede terfi olsaydı, Kuran bilen memur öncelikle alınsaydı hepsi Kuran içinde ezberlemişti. Ama Kur'an'da aş yok diyor herif, Kur'an'da para yok diyor, istikbal yok diyor herif ya. Ne istikbal yok? Yağan yağmurlar Kuran hürmetinedir. He? Biten otlar Kuran hürmetinedir. Aldığın havalar Kuran hürmetinedir. Sen Kuran olmasa bir an yaşayabilir misin? O mübarek Kur'an'ın hürmetine yaşıyorsun, bir de o nimeti tepiyorsun değil. Bizde büyük gevşeklik var. Allah bizi tevbe nasip etsin. Çoluk çocuklarımızı Hazreti Kuran ile yetiştirmeye muvaffak eylesin. Çok gevşeyiz. Ulu Kur'an'a karşı saygımız çok az. Şimdi